AK Parti Adıyaman Milletvekili Resul Kurt, İndere Köyü'nde yapılan köy evlerinin bulunduğu alanı ziyaret ederek, ziyarette konutları inceleyerek AK Parti Milletvekili Kurt vatandaşlarıyla bir araya gelerek sorunlarını dinledi. Milletvekili Resul Kurt burada yaptığı açıklamada köy evlerinin yapımının Adıyaman genelinde sürdüğünü, vatandaşların anlaşması halinde daha hızlı yol alınacağını vurguladı.
Çok güzel. Bu Z'yi biz 6 ayda 7 ayda yaptık. Orayı da en kısa zamanda hep beraber el birliğiyle yapacağız. Yani sadece bir ev yapmak tek taraflı değil. Yani devlet müteahhidi gönderiyor. Köylü diyor ki ben burada yaptırmam. O diyor ki ben burada istemem. O zaman ne yapıyor? Müteahhit başlayamıyor. Ama burası mesela hiçbir sorun yaşamadığımız köylerimizden birisi olduğu için 7 ayda bitti, bu hale geldi. Yani diğer köylerde de anlaşırsa arkadaşlarımız, herkes hakkına razı olursa bu ülke, bu Adıyaman'ımız abad olur. Her şey çok güzel olur. Ama yeter ki biz de iyi niyetli olalım. Tamam, biz de iyi niyetle, evet burada bu yapılsın. Tamam, benim şahsi olarak belki benim köy evime uzaktır, benim başka yerime uzaktır ama burada toplumsal bir menfaat varsa toplumsal menfaati öne almak lazım. Bu köyde onu yaptığı için tebrik ediyorum. Yani hiçbir şeye bakmamış. Bu köydeki bütün vatandaşlarımız, Zeyi köyümüz Adıyaman'ın en eski, en tarihi köylerinden birisidir. Hepsi anlaşmış. Demiş ki buraya yapın, devlet de yapmış, 7 ayda bitirmiş. Müteahhit de 1-2 ay içerisinde çevre düzenlemesini yapıp buraları teslim edecek. Toplam 100 köy evimiz yapılıyor burada. Ve bu köy evlerimizin de büyük bir oranda işçilikleri tamamlanmıştır. Ufak tefek içerisindeki eksikleri kalmıştır. Ve çevre düzenlememiz kalmıştır. O da çok belki 1-2 ay içerisinde çevre düzenlemesi dahil tamamlanıp hak sahiplerine teslim edilecek. Hayırlı olsun.